Selam canlar, bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Neyse, çok konuşmadan direkt başlayalım. Saklambaca. İyi bari direkt maçtan başladık arkadaşlar. Neyse. Maç başlıyor. Şunu şöyle yaparsak daha rahat olur bizim için. Hadi başladım. Bilmiyorum da. Ben bu olacağım ya. Hiçbir fikrim yok. Şeyine baktım da. Annem seni düşenim banla benzenim pana bakın hacam. Bir neyim kubasım. Seçtik. Nereye saklanabilirim onu düşünüyorum şu anda. Ona metan olmuyor yani. Acilen bir yer bulmam lazım yoksa bunlar bana. Şu an nereye geçsem onu planlıyorum da. Kuvasnak bir yer de yok yani şimdi burada. Geçecek düzgün bir yere bakıyorum da. Yok galiba. Buna metan ya. Ama aslında şurası güzel gibi. Bir dakika, ben merdivenmişim ya lan. Ben direkt bunu sanıyordum. Merdivenmişim ben. Bence burası iyi gibi, ne dersiniz? Bir tık yana kayarsak adam yanıyor. Tamam. Şimdi buradayız gibi. Maç.
Tamam, bence burası güzel. Sizce başarabilecek miyiz? Bu arada abone olup like atın. Şu oyunu da hemen hızlı hızlı kazanalım. Ve kılıç. Tamam, bu dursun şimdi. Şimdi bu bası iyi ya. Bizi bulamazlar zaten. 12 kişi var. 2 kişi bulmuş lan. Yan tarafta patlamana matlamana olmuyor ama. Dur bakalım aynısı. <coughs> Yakalanırsam şu arkadaşın yüzünden yakalanacağım ha. Sıkıntı olabilir. Şimdi şöyle bir yandan da bakıyorum da etrafa diyecektim. Onlar benden bayağı bir uzakta. O yüzden sıkıntı yok. 3 dakika kalmış. O yüzden bekliyoruz. Bakalım bunlar bilecekler mi bizi? Ben buradayım. Bu burada. İki kişi burada zaten. Ha, karşıda birini kovalıyor lan. 1 dakika 40 saniye bence dayanamaz burada ya. Ne olacak? Beni değil mi? Basit bence. Yine birisini bulmuş lan. Sonra bakayım. Basayım. Ancak bir riske gibi. Tamam, bitti. Bitti, iyi oldu. Neyse tamam. Bekliyorum. Bekle bekle de. Kaçacaksak tabii plan düşmemiz lazım. Buradan şuna zıplasam. Oradan oraya gitsek. Bence güzel olur. Tamam, plan lazım. Şu an 4 varmış. Bekliyoruz. <coughs> Ne de ki bunun? Şu taraflarda bir yerine adı onun adı zaten. Ananı avradını. Bak görüyorsun yani. Bu duruyor. Bir kişi daha varmış da. Ya son 35 saniye. Dokunma ya. Son 35 saniye, 30 saniye ölmek istemiyorum. Tamam. Biz bir şekilde yatıyor gibi. Herkes burada. Ama bir yandan da tırsıyorum yani. Başarabilecek miyiz? Bugün ne yiyeceğiz? Hadi bakalım. 7 5 4 3 2 1. Game over mı?
Neyse ya. Çok önemli daha şimdi. Buradan çıkalım. Hatta bu videoya komple iptal edeyim. Ben de belki Skype'ını mı geçsem ya. Onun da birinci bölümünü bayağı izlemişsiniz. Allah razı olsun neticede. Birinci bölümü güzel izlenmiş. Şöyle bir yandan da haritana bakalım. Şu ve öz seçeceğim. Benim oyum ondan yana. Victories falan diyor. Bu benim istatistiklerimmiş. Daha ben de zaten ilk defa girdim şu an. Tam bir harita falan da çok da bir bilmiyorum. Bilgim yok harita konusunda. Öz müyüm la ben? Özüm la hakikaten. Benim seçtiğim harita gelmiş de şansıma. Burada özlük bir yer de yok ki. Bunun hiç olmaz bana. Şöyle çok çekişmeli bir maç ve saklanacak bir yer bulamadım derken şurada güzel bir köşe buldum. Kimse gelmez. Gelmezse iyi onu diyeceğim da olmadı işte. Bence ben burada yakalanacağım gibi hissediyorum. Ama ne yapacağız işte. Video şu an 8 dakika. 10 dakikalık video ya zaten. Çok fazla uzatacağımı sanmıyorum. Bir iki maçta zaten bu bırakamaz o yüzden. İnşallah abone olup like atmışsınızdır. Videolarımızı izliyorsunuz zaten. Burada biri dolanıyor. Tehlikedeyim şu an. Şu an tam anlamıyla tehlikedeyim. Ne yapıyor şimdi o? Crafting table'dan da işte. Tamam bakıyorum evet. Saklanacak bir de yok ki arkadaş ölsün.
Şimdi ne yapacağız onu düşünüyoruz. Şu an maç aşırı çekişmeli geçiyor yani. Çok fazla da konuşamıyoruz o yüzden. Kusura bakmayın da. Birisi patladı yine. Baygınlık mı şeker mi ne de açtırdı. Akşamdan kalma kafedeyim. Dün gece neredeydin? Akşamdan kalma kafedeyim. Dün gece neredeydin? Bak bu bas da güzel aslında. Ama bence bir tık saçma gibi. Neticede üstüne konulmuş 2 adet öz. Siz görseydiniz bana bulmaz mıydınız demek? Direkt yanmadım. Tamam. Olmuyor böyle. Şu an 1 dakika 22 saniye falan kaldı. Video yaklaşık 15 dakika falan oldu. Çok uzatmam. Akşamdan kalma kafedeyiz. Akşamdan kalmayım evdeyim. Neredesin? İyi be, 60 tane puanım oldu. Yukarıdaki puanla bugün bir tarafını dırmanan. Hadi bakayım. Yine bakıyorum. Ne yapsam ne etsem diye. Bunun bir özelliği var mı onu da merak ediyorum. Bunu biraz. Hatta seni basayım. Bakayım ne oldu. Şimdi ne değişti yani bende? Zaten bu arada gelen giden yok. İyice sıkıldım bu oyundan da. Siz de zaten abone olup like atmıyorsunuz. İzleyip izleyip geçiyorsunuz. En sonki attığım Skyblock 200'ün üzerinde izlenmiş. Ben de burada zor bununla diyecektim. Ben niye iş kazanamıyorum? Neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek dileğiyle.